Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Sen önceleri bir kütüğün üzerine çıkıp hutbe okuyordun. Ashab-ı kiram çoğaldığı vakit söylediklerini tüm cemaat duysun diye minber yaptırdın. O zaman senden ayrılmaya tahammül edemeyen kütük ağlamıştı. Sen ona dokunana kadar ağlaması devam etmişti. Ancak elini üzerine koyunca sükunete kavuşmuştu. Senin ayrılığına bir ağaç parçası bile tahammül edemezken Müslümanlar nasıl dayanabilsin? Allah rahmet deryalarını senin üzerine boşaltsın. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun.
Yeşil cübbesini giymiş sırtına, Mescid-i Saadet'ten mi geliyor? Ayşe anamıza selam veriyor. Anam babam feda olsun ya Resulallah. Canım sana kurban olsun ya Habiballah.
Sen Allah katında o kadar faziletlisin ki Allahu Teala sana yapılan itaati zatına yapılmış kabul ediyor. Kim peygambere itaat ederse muhakkak Allah'a itaat etmiş olur. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Senin faziletin Allah'ın katında öyle yüksek derecelere ulaşmıştır ki seni tüm peygamberlerden sonra göndermesine rağmen hepsinin başında zikredip yer veriyor. Ey Resulüm! Hatırla ki bir vakit peygamberlerden söz almıştık. Senden de, Nuh'dan da, İbrahim'den de, Musa'dan da, Meryem oğlu İsa'dan, onlardan sağlam bir söz aldık. Allah rahmet deryalarını senin üzerine boşaltsın. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun.
Onun dünya evi bir kerpiç idi, tavanı el değecek kadar idi. Yerde bir kilimi bile yok idi. Anam Feda olsun ya Resulallah. Canım sana kurban olsun ya Habiballah.
Eğer sen sana denk olan insanlarla otursaydın, bizimle oturmaman gerekirdi. Eğer sen sana denk olan insanlardan kız alıp verseydin, bizimle akrabalık bağı kurmazdın. Eğer sen sana denk olan insanları vekil tayin etseydin, bizi hiçbir zaman vekil tayin etmez idin. Fakat Allahu Teala'ya kasem ederim ki sen bizimle oturdun. Bizden kız alıp verdin, bize vekil oldun, bizi vekil tayin ettin. Senin elbisen yünlüydü, merkebe bindin, arkana başkasını aldın, yemeğini toprak üzerinde yedin. Allah'ın salat ve selamı senin üzerine olsun. Anam babam sana feda olsun. Anam babam sana feda olsun.
Yüzü güneş gibi hep parlıyordu. Dişleri inci mercan nur saçıyordu. O çok zaman ise gülümsüyordu. Anam babam feda olsun ya Resulallah. Canım sana kurban olsun ya Habiballah.
Ona vesileyi lütfet. Onu refik-i alaya yükselt. Bizi de affet. Onun hatırını affet. Zatının hatırını affet. Ve şimdi sırada Fahrettin Burak arkadaşımızdan Büşra Lena isimli Arapça eseri dinliyoruz.
Büşra lena.